Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Umarım herkes çok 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 iyi olur. Tabii biz de. Şöyle ben yine yeğenimin çiçeklerine bakmaya geldim. 3 gündür çıkmıyordum arkadaşlar. O bayağı çiçeklerde bayağı suları yok gibi. Aslında 3 gündür gelmiyorum ama bayağı bir kurumuş toprakları falan. Bu yerleri anlamadım arkadaşlar. Aslında buraya hiç kimse giremiyor. Her yer kapalı gördüğünüz gibi. Camdan mı kuş falan mı girdi anlamadım ama yerlerde topraklar dökülmüş sanki böyle. Aa, bunlarda da bayağı bir sararma olmuş. Ay üzüldüm ya. Evet şöyle. Ay üzüldüm. Oysa ki bir 3 gündür çıkmıyorum ben buraya. Şöyle. Tüh. Neyse sağlık olsun. Şimdi sularım bunları güzelce. Bunun suyu bayağı az kalmış. Bir de yeğenim hep bunun şeyini soruyor bana ama ben görmüyorum herhalde. Altta bir tane daha olacak diye. Bu herhalde. Arzu biliyorum takip ettiğini. Bu herhalde sorduğun. Neyse ben bunların suyunu bir vereyim. Buraları bir temizleyeyim. Aldım şöyle yerleri falan biraz temizledim ama anlamadım bu topraklar nereden oldu. Çünkü her yer kapalı. Gördüğünüz gibi. Sadece böyle bir kenarda açıklık var. Acaba oradan kuşlar falan mı girdi anlayamadım. Büyük bir ihtimal öyle olmuştur. Çiçekler aslında suları da var ama niye kuruma yapıyor anlamadım. Burada birkaç tane dalda kuruma olmuş. Öbürlerini temizledim ama bu gözümden kaçmış. Şöyle suladım hepsini de. Biz bakamıyor muyuz? Ne yapıyoruz anne anlamadım. Kurumalar var çiçekte. O köşedekinde de kurumalar olmuş tepesinde. Oldu arkadaşlar. Hayırlı günler olsun sizlere. Bir sonraki videomuzda buluşalım inşallah.
Ana kurumuş şunlar.